Ali Koç'un en kötü olduğu dönemde ki yani bu seneye kadar en kötüydü. Bayağı kötüydü Fenerbahçe. Yani başkan kendisi de söylüyor zaten. O dönemlerde bayağı Ali Koç'a destek oldun sen. Hı hı. Yani ben burada seni çok zorladım. Soranlar oldu. Yani iyi Fenerbahçelisin. E, kulübe her anlamda destekli olmaya çalışıyorsun. E, ama sen sürekli destek oldun Ali Koç'a. Şimdi bu sene Fenerbahçe takımı iyi gidiyor. Hı hı. Sonunda iyi gidiyor. Şimdi nasıl buluyorsun sen?
Ya ben olaya şöyle bakıyorum. Ee, ağır Fenerbahçeliyim ben. Yani e, bunu her zaman da söylüyorum. E, diğer kulüplere de saygım ve e, sevgim de her zaman sonsuz. Çünkü ben futbolun bir eğlence olduğunu düşünüyorum. O yüzden hani e, böyle futbolsal bir gerilim hayatımda hiç yaşamadım.
Evet.
Yani kimseyle tartışmışlığım da yoktur. Ama kendi takımıma da ciddi derecede bağlıyım. Şimdi Ali Koç konusuna gelirsek, yani kendisi sonuçta bu işe adadı. E, hatalar yaptı mı yaptı. Ama tek bir şeyi sürekli olarak da gözlemledim. Ben yani çok da yakın olduğum için söylüyorum. Yani sürekli olarak elinden ne geliyorsa yaptı. Her şeyini verdi. Zamanını verdi. Her şeyinden fedakarlık yaptı. Ben hayatta şuna özellikle bakarım. Yani sonuçlara değil aslında onun öncesine dönerim. Mesela bir takım şampiyon olamamış, tamam. Olamamış ama bir top içeri girdiyse, girseydi de şampiyon olacaktı. Yani e, burada e, sence o topun girip girmemesidir başarı mesela? Bence değildir. Yani burada önemli olan konu bir insanın bir işe verdiği enerji, bir işe verdiği fedakarlık. Ha şimdi e, Ali Koç'la ilgili konuşuyorsak en zor zamanda da Fenerbahçe'nin elinden geleni yaptı. Şimdi de yapıyor. E, fedakarlıksa sonuna kadar fedakarlık yaptı işinden gücünden. Ha bugün bu sene iyi gidiyor Fenerbahçe, yarın öbür gün iyi gidecek diye de bir şey yok. Yarın öbür gün yine işler kötü olabilir ama şöyle bir gerçek var. Elinden geleni yapan, kulübü için kendini paralayan e, ve ciddi de katkıda bulunan, bu arada onu da görüyorsun. Hani maddi manevi katkıda bulunan bir başkan var. Ben de bunu gördüğüm için, e, gördüğüm ve şahit olduğum için de destekliyorum. Yoksa babamın ayrına desteklemiyorum.